Bana bak Taso. Çok güzel bir kız var senin yaşlarında. Yakın bir arkadaşımın kızı. Sizi tanıştırayım mı?
Ne zaman?
İstersen hemen şimdi.
Olmaz, sığmıyor. Mamaya söz verdim. Yemeğimi bitirmezsem sonra bana kızıyorsunuz.
Yok be sevgilim, neden kızalım? Hem ben bakıyorum sabahtan beri yemeğini canavar gibi yiyorsun. Bak şimdi gidelim arkadaşınla tanışalım. Sonra dönüp tekrar yeriz. Tamam mı? Günaydın. Kolay gelsin.
Günaydın. Günaydın abi, hoş geldiniz.
Taso ile bizim evin oradan güzel bir kız görünce gelip tanışmak istedik. Merhaba küçük hanım. Ben Sumru, ya siz?
Bu da Kıvılcım. Hadi kızım uzat elini.
Çok memnun oldum efendim. Bu da Taso. Hadi Taso, elini uzat.
Ben de memnun oldum.
O zaman hadi gelin birlikte oynayalım biraz. Bak ne kadar da güzel bir kız arkadaşın oldu da sana. Çok şanslısın. Gel. Gel bakalım. Gel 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 gel.
Bu akşam saat dokuzda aynı yerde.
İnsanoğlunun çaresini bulamadığı iki şey var benim bildiğim. Birisi ölüm. Ölümden ötesi de berisi de yoktur hani. Ama ortada böyle bir şey de olmadığına göre umudu tümden yitirmemek gerekir. Böyle teselli ediyorum sabahtan beri kendimi işte.
Belki de haklısın. Umudu beslemek gerek. Peki ne yapmayı düşünüyorsun?
Hem çok şey hem de hiçbir şey. Şu an bir şeyler tasarlamak için henüz erken. Ama bildiğim tek bir şey var.
O da kızımı bir daha gözümün önünden ayırmayacağım.
İnsanın çare bulamadığı diğer şey mi peki?
Sizce ne olabilir Sumru Hanım?
Bilmem. Pek çok şey olabilir. Şiddet, savaş. İnsanına göre değişir.
Herkes için değişmeyen istisnasız tek şey var ama Sumru Hanım. Ve herkesi mutlu edebilen tek şey. Tek hece, üç harf. Aşk.
Şu kadarcık zamanda seni ne kadar özledim anlatamam.
Ben de.
Cemil koğuşa kapatıldığını söylediğinde dünya başıma yıkılıyor sandım. Seni bir daha göremeyeceğim. Kızını göremeyeceksin korkusu kabus gibiydi.
Sonra da Halil'le kavga. Desene dün gece ikimiz için de kabus olmuş.
Beni asıl düşündüren bundan sonrası Nuri. Yakaladığımız bu güzellikleri kaybetme korkusu. Asıl kabus bu olurdu bana.
Yaşam bize dikensiz gül bahçesi vaat etmese de, dediğim gibi umudu hep diri tutmak gerek.
Tutabilecek miyiz?
Eğer istiyorsak evet. Şakadan başka izahı olmayan bu yürek ağrısını taşıyacağız. Evet.
Kusura bakmayın Nuri Bey. Sizin adınıza Ankara'dan önemli bir zarf geldi. Vakit kaybetmeden teslim edeyim dedim.
Gözünüz aydın. İstediğiniz oldu.
Canım neden böyle bir şey isteyeyim? <laughs> Bunu da nereden çıkardınız şimdi? Bizim görevimiz mahkumların ıslahını...
Başka konuşacak bir şeyimiz yoksa ben çıkmak istiyorum.
Yo. Geçmiş olsun tekrar. Yakında büyük bir cezaevine sevkiniz çıkar. O zaman haber ederiz. Hadi kalın sağlıcakla. Aman dikkat Orhan. Yeni bir cezası geldi bu şerefsizin. Her şeyi yapabilir bu adam, dikkatli ol. Gözünü bu sefer katiyen üstünden ayırmayacaksın. Tamam mı?
Siz hiç merak buyurmayın efendim.
Oh olsun sana şerefsiz vatan haini. Allah inşallah daha büyük belalar verir de kafanı düze kaldıramazsın. <laughs>
Yeğen? Ne oldu, iyi misin?
Değilim be dayı. Daha buralarda çok uzun bir yolumuz var gibi görünüyor.
Niye ki yani? Bunu da nereden çıkardın? Hayrola?
Yeni bir ceza kesmişler. Yedi buçuk sene daha. Benim kızın durumunu biliyorsun. Bir de Sumru var. Yakında beni buradan alıp tekrar büyük şehre götürürler. Kapalıya koyarlar herhalde.
Peki bekliyor muydun böyle bir şey?
Yok. Ama bizim gibi siyasilere hep yaparlar böyle şeyler.
Tek yol var yeğen.
Biliyorum dayı.
Ortalığı bulandırmadan, şüphe çekmeden birkaç gün daha. Sonra sen hele birkaç gün daha düşün taşın. Kararını ver. Gerisini halletmek kolay. Dayına bırak sen.
Yarim seni seviyorum, her zamanki yerinde bekliyorum.